Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Y Kaptan. Kaptan Koncu. Ulan, ulan hır çıktı lan. Lan maymunlar güçlü olmak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. <laughs>
Maymunlar beraber güçlü olmak. Kime vuruyorsun?
Amumu, amumu. Ha, tamam, pinkleme beni. Ger, germe beni, tamam mı koçum? Tamam, tamam, sakin.
Ali Ali. Ali maymunlar beraber güçlü olmak.
Tamam. Bu ne?
Ali. Ulan bu ne, T P M P gelmiş.
Maymunlar.
Ulan maymunlar güçlü olmak lan beraber. Hem geliyor.
<laughs>
Ay onu vursaydın var ya.
Gitti mi lan o? Gitmedi.
Ali.
Ne?
Selamun aleyküm <laughs> kardeşim.
Biz öyle... Vurdu ya.
Ölür müyüm? Ölmem ya.
Benim için ölür müsün kaptan?
Çok zordu Ali, çok zordu. Lanet olsun adamım, oyuna geldik. Aa. Kesin lan onu. Aha ölmedi. Maymunlar birlikte güçlü olmak.
Bayağı güçlendik ama.
Benim canım hala dolmuyor ya. Geldim Ali. Double uzun kılıç ile başlamak bir sanattır Ali.
Doğru, doğru.
Ben oradaki sanatım. Bu arada bugün e, Maymun'da farklı bir building yapacağız. Normalde T E mat yapılır. Ama ve lakin
T.
biz bugün T-mat yapmayacağız. Ne yapacağız Ali Bey?
Ne yapacağız P B S Kaptan Sergen Kutlu?
Aynen öyle abi.
Öyle değil mi? P B I Kap, P B I Sergen Kutlu Kaptan.
Tamam. Biz meh ölmüş bir kral. Serkeş, çilekeş.
Perişan.
Ağzıma sıçtı bu.
Garen yok.
Flash attı lan. Oğlum Garen flash...
Ignite var. Sakın sakın engine'e girme, Ignite var.
Tamam da ben baitliyorum bu arada Ignite'ına. Bak.
Aa, Galio yukarı çıkıyor. What, what the fuck?
Değiştiler.
Biz de değiştirelim hadi.
Değiştireceğiz zaten. Ne var lan? Biz maymunlar güçlü olmak.
Yani.
Ne var lan?
Şimdi Galio'nun A P kalkanı olduğunu düşünürsek tabii ki değiştirmeleri çok mantıklı.
Ben sana demiştim. Biz no ben normalde Zala'da bacıgacaktım. Ali'ye dedim ki Ali Çomar. Sen şimdi oyunu bilmezsin abim, lane değiş.
Buyur abi.
Abi niye falan ya falan yapıp duruyor salak. Dedim yat aşağı sen dedim, ne diyorsun?
Bana bir daha salak dersen yer yerinden oynayabilir.
Salak.
Hani bir şey olmadı Ali.
Çünkü o sırada Galio'yu taşa dönüştürdü bunu.
Oğlum ben bununla trade'e bile giremiyorum bu arada.
Tamam ben geçeceğim. Base atıp geliyorum.
Çabuk. Çabuk köpke Ali. Aman uzaylılar bile Ali'yi gözler. <laughs> Bu ne biçim bir yaratık diye.
Ayıp oluyor. Üzdün.
Oğlum biz maymunlar beraber güçlü olmak Ali.
Üzdün zalimin oğlu. Tabii o da doğru.
Kapak fotoğrafına da bir maymuna benim suratımı koymamız lazım. Tamam mı koçum?
Nasip.
Bir maymun olarak saka...
Sezar olarak yarın işe başla. Aa maymun şey. Amumunu
O var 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 mı oradan mı bıraktın gerçekten? Bak konuşamadım <laughs> sinirden ağzına sıçtım. O farmı oradan mı bıraktın gerçekten ya?
Kim? Kim ya?
Solo topu görüyor musun?
Solo topta ben yokum şu an, farkında mısın bilmiyorum.
Gerizekalı, lane'i nerede bırakmışsın?
Ya bu benim zerre umurumda mı? <laughs> Bu adam gene yok ha.
Ya senin ben senin oyun bilgin bir I Q'dan bir tık fazla belki.
Yok abi, yalan mı söylüyorum?
Aa bastılar Ali.
Yok. Ya neye basıyor? Tipe bak Allah'ın belası.
Emma mı?
<laughs> Am amu mu? Yani biz arkadaşlar arasında bunu mahallede küfür olarak kullanıyoruz. Bak. Gel gel. Gel.
Oğlum ben bu sıçtığım çocuğuna da damage atamıyorum ki, ben anlamadım. Kardeşim sen
Sen damage atabiliyor musun? <laughs>
bak vallahi vururum zopanın köşesiyle ha. Ali beni dövüyorlar.
Aman.
Aman.
Uzaylılar bile kaptanı dövüyor ya.
Uzaylılar yo.
<laughs> Bizle alakalı biz.
Ali Ga Galio galiba mı da gitti.
Abi sana bir soru. Evet abi. <laughs>
Ya beni dövüyor. Üstüne bir de lane değişiyor. Ben <laughs> anlamadım bu işi.
Korkuyor abi senden.
Ulan zaten dövüyorsun.
İleride
Neyine korkuyorsun?
sorgulama. O korkuyu sen yaşamadın daha.
Ulan maymun verecek ona muz.
Allah <laughs> Allah kimseye
Kavga. Kavga edecek maymunlar. Geldi Deli Vahit geldi Ali.
uzaylı vahit.
Yalnız benim bu W'm var ya, yenilmez. Çok güzel aktı be la. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu keserim ya.
Öldün değil mi? No.
No way. Helal.
Ya yeme ikinci hiti be. Deli Vayit.
Nazar değil.
Çılgın Vayit. O ikinci hiti yediğim an dudağımdan öptü çocuk. Bu arada ben buna karşı daha rahatım. Niye bilmiyorum. <laughs> Şu an çok garip bir ortamdayız. Şunu şuraya koyayım ben. Geliyor işte geliyor. Özel Maymun. Maymun.
Özel miyim?
Özel. Özene bezene yaratmış Rabbim. Ya oradan daha iyi bir play ile çıkabilir miydik acaba diye düşünüyorum da. Bu arada West'teki ping ufak da olsa gerçekten fark ettiriyor. Orada Flash E'yi aynı anda atabilmem e, lazımdı. Atamadım. Evet. Tarafından. Bir de bunun W'su yokken fightlamam onunla çok daha mantıklı. Şimdi benim can çekmem de var. Yalnız şey çok saçma. Ben klondan çıkıyorum. Susturuyorum. Ben anlamadım bu işi.
Bir tık dövmüş sanki.
Can çekerim. Ya benim gene Bilgewater pelem olduğu için.
Ama senin şey yok. Ha, tamam Galio bitti.
Ya bilmiyorum, benim Galio'yu dövmem lazım aslında da.
Bir şey diyeceğim. Mahvolmuş ölümün dansı yapıp ölmeme challenge'ın yok mu?
Zaten mahvolmuş. Üçlü kuvvet ölümün dansı yapacağım. Serseri bir build.
Üçlü yapma ya, ne gerek var ya.
<clears throat> O üçlünün pırıltı hasarı olsun, ağır kan şeyi, hızı falan bizim için önemli. Benim için önemli lan.
Köpürtmesi. Köpürtmesi.
<laughs> En çok saran da oydu zaten. Kesin bunun ultisi geldi bu arada ya. Kanka araba... Tamamdır. Araba... Eyvallah. Vucu style.
Ara beni. Evet, bu da böyle bir <laughs> anım.
Ha, oldu o zaman, arıyorum kardeşim. Ali.
Buyur abi.
Potum bitti.
Gel, bende var iki tane.
Gelemem Ali.
Gelemem ben sana. Ölürüm ben. Öldüm abi.
Bu yüzden solo topa geç dedim. Daha az ölürsün belki diye.
Voleye. Voley neler yapıyorsun voleye?
Voley alıyor mu yoksa?
Aldı aldı. Good job voley.
E, oldu hocam, oldu. Vurdu, gol oldu ama tanrım. Oğlum Başakşehir bu arada şeyi yendi lan.
Biliyordum böyle bu şey diyeceğini. Oy.
Bu ne? Gök. Gök yarıldı, içine girdim Ali.
Kılıç Gaming.
bin yüz elli gerçek hasar.
Oy. Bu nasıl adalet ama?
Wow.
<laughs>
Bu oyun çok adaletli lan.
Evet.
Bir daha solo topa yürürsem.
Sen hayırdır?
Ben niye solo toptayım? Oğlum bir şey diyeyim mi?
Abi.
Ben midde daha güçlüyüm ha. Ben gidiyorum mid.
Biz maymunlar midde güçlü olmak.
Evet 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 evet. Hazır onlar da geri düşmüş. Güzel, bota da ben roam atsam. Triple atmışsın, git artık kes şu çocuğu.
Ya bırak adamın.
Base at, base hadi. Oğlum seri base at, ben alacağım farmı zaten.
Very very word.
Ejderi aldınız mı? Yok.
Al.
O zaman very very word olmuyor.
Ya canım very very word demek istiyor. <laughs> Ana.
Zaten kaç tane kelime biliyorsun İngilizce. Canım onu da istemeyi versin. Canım ne isteyeceğimi sana mı sorayım? <laughs> Gel mi de. <laughs> Ben gidiyorum.
Ya abi yeter ya.
Solo topa yürürse geri dönerim.
Bu sefer ben gitmem.
<laughs> Geldim mi de.
Charge. Ultim yok başkan. Başkan.
Oğlum bir geliyor attı. Ali bence iki kişi mid oynuyor.
<laughs> Hiç bilinmeyen Kore tak. İki mid.
<laughs>
Karşıda iki mid oluyor. iki ve iki atıyordu.
Ultim geldi Ali. Çaktırma lan. Oğlum bu bir şey diyeceğim Hacı emmi, sen bu neyin hasar? O, what? Okay. Galio bana nasıl bu kadar vurabiliyor peki? Bu konu hakkında bir bilgi edinme şansım var mı bir yerden?
Yok abi. Kafayı yersin çünkü. Öğrenirsin.
Oğlum gerçek şey. Oha. Ağzına sıçtı.
Saldım onu. Oh! Atladı ayı. Abi bu volin.
Bir gün gelecek dönence. Simsiyah bir gecenin.
Tamam. Dönence tamam.
Defol.
<laughs> Klon da.
Lan ne yaptın?
What the fuck man?
What the fuck is going on man?
Hop alayım onu.
Elimde sopa var bak. Şş, ne lan ne hayırdır?
Gitme gitme, bot geliyor, bot geliyor.
Gel lan. Aa. Okey. Oldu o zaman arkadaşlar. Bence double mid işe yaradı Ali.
Hı hı.
Lan gene kill aldın. Pushed.
Hı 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 hı.
Ne?
Hı hı.
Okuma yazman yok mu?
<laughs>
Senin adın Samata mı? <laughs>
Ne dedin sen?
Ya da Bolingoli mi?
Başakşehirliler ne diyor bu?
O Manchester maçından sonra o Bolingoli'nin okuma yazması olduğunu anladım ben.
Ben oradaki kitabım. <laughs>
Geliyor ben mid.
Of be.
Geliyorum. He he ya geliyorum. Ulan bak ağzına sıçarım senin ha.
Tövbe tövbe.
Ama nasıl tutabilir o?
Ama nasıl güzelim. I'm coming.
Oha! Oğlum bir şey diyeceğim. Bu insan hasarı değil yahu. Bu insanlarda görülen bir şey değil yahu.
Gördün mü hareketi? Bir şey diyeyim mi? Bende damage yok.
Asırlık kastığın için olabilir. Bana vur. Ha, vur vur. Vur ya vur. Canım yok zaten, bir de sen vur.
Bana vuy.
Söker atarım lan bu kuleyi.
Bot lane nasıl kaybetti lan? Ha o ne?
Ola. Bak bana şey atacak bak, sargı bezi. Gördün mü komboyu? <laughs> Karın gelecek gerizekalı. Yalnız e, Flash Ignite'ımı gördün mü? Şimşek hızında giden bir Flash.
Saygısız combo ya.
Ali. F B I peşimde. Piii.
Saygısız combo derler bizim orada buna. Bizim köyde yani.
Ali benim önceden bir sezim vardır bilir misin? Git orada sessizce öl.
Siz. Sen ne yaptın adam öyle?
Adamı yaktım. <laughs>
Ya gay.
Ulan bu kaptan. Yakay. İşte bak Ali bir anda hop. Gördün mü?
Oy! Voli nasıl atlıyor?
Ee, Voli ne yapıyor?
Dur dur. Şu an seni izleyemiyorum.
Voli, voli. Hey hey hey. Anlıyorum.
Voli you eee Go Godzilla.
Godzilla sen misin lan?
<laughs> Godzilla ne oluyor ama?
Hoş geldin.
<laughs> Ben de öyle.
Lan adam Ali, bir kere övdüğün adam bir kere yaşasın be artık.
Yaşamak ölmekten hazin gelir.
Lan yaklaşma bak, vururum ha. Hazin mi? Ne?
Hazal.
Yaprak nedir? <coughs> Söyler misin?
Ne diyor?
Hazan nedir? Yaprak düşer yine bir bir.
Çile bülbülüm. Allah!
Senin ben kafana sıçayım.
<laughs> Sesime laf edenin tenada affı olmaz.
Alamettin'i dövmeye gidiyorum.
Alametli tamam. <laughs>
Al. Böyle göt eder işte. Görüyor musun beyim?
Tövbe tövbe.
Vurdurmadım bu arada bak, öldürdüm.
Abi ama keşke burada olsan.
Lan alameti kırıyordum lan, geldim lan geldim. Tamam lan tamam ya.
Aa, T P T P.
Orada değilim oğlum, buradayım burada. Geri zekalı. Orada değilim diyor. Ananı avra. Hey hey.
Hayır.
Ulti atacak bana. Ananı avradı. Ya şuna bir erken stun at ya. Ya Ali şu oyunu öğren artık ya. Biz maymun birlikte güçlü olmak.
Bu ne oğlum?
Mi şey o. Punisher. Cezalandırıcı.
Cezalandırıcı benim aklımda bir tek Sylvester Stallone geliyor.
Sylvester Stallone'dan bunun haberi var mı peki? Onun.
Çünkü cidden Cezalandırıcı diye bir filmi var onun.
Boş boş Ali. Ali oto ataklardan yediğin dayaklarının <laughs> hesabını ne zaman soracaksın?
Allah'ım yarabbim şu amumu Q'larını nasıl yiyorlar ya?
E sen yedin değil mi?
Ben yemedim. Vayne yedi onu.
Ben yemem.
Allah'ım yarabbim kaybet.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben bir kamyon dayak yiyorum. <laughs> Bu konuda ne yapacağım?
Bir şey olmaz.
Yalnız orada sana dedim ki stunla diye.
Maymunlar
Stun'ın yoktu değil mi o?
yoktu tabii, ne yapayım?
İ- İnşallah yoktur.
Skill atıp duruyorum, manam da yok.
Videodan izleyeceğim.
İzle.
Hele bir hele bir stun'ın olsun.
bir sekiz adam iş yapıyor.
Har oğlum Galio bak sana yemin ediyorum bak çok ciddiyim, sıfır şaka. Bu adam nasıl iş yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Yani bir sekiz bak bir sekiz başka bir hero olsun bak, random hiç fark etmez bak.
Archie Shock ve Taunt. Başka hiçbir şey değil.
Hiçbir boka yaramazdı. Koşar koşar ölürdü.
Ya çarda gereksiz bir tanklık var ya. bin dokuz yüz canı var ama hiç kıpramıyor yani.
Yaprak kımıldamı. Ya şeyden de taunt atarken de zırh alıyordu galiba da hasar aldı.
Archie Shock'tan alıyor ya.
Ha ben ne yapıyorum? Orman mı dönüyorum ben? Ben hangi takımdayım?
Sen jungle mısın?
Sen basketçi misin?
Polis misin?
Ne yapıyorsun lan?
Ali ne oluyor orada?
Ne bileyim bir şeyler dönüyor ya. Tekledim ben Samir'i.
Emdim. Emisyon. Ne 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 demez ya ne ne.
Yavaş o o. Ee? Aa!
Koş lan.
Bu ne yapıyor?
Ha öyle kırarlar işte adamın. Aa ne oldu lan? Halay başı maymunu.
Allah başı bulma bulma yer yer.
Biz maymunlar toplu olarak güçlü olmak. Dedik lan size.
<laughs>
Al muz. Dur muzumu çıkarayım bir dakika. Neredeydi onun muzu ya? Ha pardon, bu <laughs> muzum değilmiş.
Tövbe.
Al muz. Yersin. Al. Yetmedi mi? Biraz daha vereyim. Ali yeter mi? Ali.
Abi. Heh.
Al. Muz ye biraz. Dur.
O nasıl muz ya?
Al. Yetti mi? Ya. Yetti mi? Olmaz.
O daha, daha ne kadar uzayacak?
Al. <laughs> Al. Anca yeter.
Uza uza diye uzuyor.
Onu stunlasaydın o ölmüştü biliyor musun?
Abi ben stun'ı nasıl yaratabilirim?
Bu arada oradan hiç kill çıkaramamam hakkında bir kitap yazmak istiyorum <laughs> yakın zamanda.
Ne adı ne olacak? Kil çıkaramama sevdası.
Boş. Biraz yaratıcı ol ya.
Peki.
Kaçan kovalanır mesela.
Çok iyi, çok yaratıcıydı bu arada.
<laughs>
Sen kreatif misin ya sen? Boş zamanlarında kreatiflik mi yapıyorsun?
Oo. Kreatiflik yapılmaz.
Doğru.
Görüyor musun? Kuleden yemek bağrı yanık Anadolu. Evet ben bir maymunum ya. İlk insana döndüm ben.
Konuşamıyorum.
Bekliyorum Ali. <laughs>
Wukong, come on to the.
Bana ne? Wukong benim Ali.
Biliyorum.
Evin ya.
Abi premade olduğumuzu anlamasınlar diye.
Niye?
Ya gizli takılmak <laughs> istiyorum ben.
Yıktım kuleyi. Lan ne yaptınız ufacık Lulu'ya?
Tabii.
Lan ne yaptı?
Daha ne? Ben ona neler yapacağım da. Ben çikolata vereceğim ona, çikolata.
Oğlum bak maymun demek güçlü demek. La yeter kesmeyin artık.
Keseceğim.
Bak maymun maymun. Nereye gidiyorsun Ali? Allah.
Bu seni hiç alakadar. <laughs> Gidiyorum ben.
İşte gidiyorum. Tıkış tıkış tıkış. Bir şey. <laughs> Kendi ses efektimi de veriyorum.
Vallahi dıkşın dıkşın diyor ya.
<laughs>
<laughs>
Dur shotgun'ıma bir dört x takayım. Ben sekiz sevmiyorum biliyor musun?
Sen nesin sen? Sniper Ali misin?
Hayır, Domali.
He. O zaman doğru yoldasın.
Domalileri Koruma Derneği.
<laughs>
Selamun aleyküm, hayırlı işler. Puh.
Ben niye bu kadar useless kaldım ya?
Bu arada artık güçlüyüm ha. Trinity'ye bitirdim.
Ne bitti?
Trinity Force.
Ay öyle söylemeyeceksin.
Ne söyle?
Sylvester, Sylvester Stallone ağzı gibi söylüyor.
Ali ben ölmüşüm bu arada. Gerçekten sıfır işlev ya. Sıfır işlev Ali. Onun adı Ali.
Anam canıma bak. Hop. Hop.
Canım anam.
<laughs> Abi arabamın arkasından canım babam yazıyor.
Senin araban yok.
Var.
Adam ayını öldü bu arada.
Aa. Easy.
Bir dakika. Biz maymunlar alkışlamak. Nasıl alkışlanıyordu Ali?
<laughs> Abi iki tane elini birleştireceğim. Sürekli.
Sürekli.
Sürekli. <laughs> Baba voleye bak.
Haydi bre pehlivan pehlivan. Bak bak bak. Bir de ulti multi açıyor. Çakarak. Şukuruk. Maymun harekatı başarılı.
Arkadaşlar bitirsenize.
Ama mahvolmuşlu beklediğim hasardan bir tık daha az vuruyor.
<laughs> Voleye bak.
By the way.
Galio bayıldı.
Evet. E, rünle damage'i göstereyim. Ben bu köyden giderim. Buralardan gidelim. Koy. Koyumuza. Koyumuza döner. Oğlum on iki K vurmuşuz lan.
Aa, yaprak kazandım.
<laughs> Neyse.
<laughs>
Bu video bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle Kaptan. Hadi bakın oğlum, hadi bakın. Anam.